Erdoğan ne diyor? Erdoğan'ın dediği stokçular, marketçiler. Ya marketçiler mi suçlu? Doğalgaza zammı kim yapıyor? Sen yapıyorsun. Elektriğe zammı kim yapıyor? Sen yapıyorsun. Benzine zammı kim yapıyor? Sen yapıyorsun. Otoyola zammı kim yapıyor? Sen yapıyorsun. Benzin pahalı olursa, elektrik pahalı olursa, doğalgaz pahalı olursa her şey pahalanır. Zammın sebebi sensin, sen. Muhalefet ne yapıyor? Marketlere mektup yazıyor. Konuyu anlamamış çünkü. Markete diyor ki ucuz ver. Ya adam nasıl ucuz verecek? Zararına ver diyor. Zararına. Deftere yaz diyor. Ya böyle ülke yönetilir mi? Neden pahalı? Bak anlatayım neden pahalı. Doğalgazda dışa bağımlısın. Petrolde dışa bağımlısın. Elektriğinin önemli bir kısmını doğalgazdan üretiyorsun. Dolar artınca doğalgaz artıyor. Doğalgaz artınca elektrik artıyor. Elektrik artınca iğneden ipliğe her şeyin fiyatı artıyor. Ne yapacaksın? Önce enerji sorununu çözeceksin. Sonra ne yapacaksın? Üreteceksin, üreteceksin. Çiftçiyi teşvik edeceksin. Çiftçiye mazotu ucuz vereceksin. Gübreyi ucuz vereceksin. Gübre fabrikalarını kapatmayacaktın, satmayacaktın. Bunu yapacaksın. Allah'ın izni, milletin isteğiyle. Ben bu millete güveniyorum. Yeter ki ona bir yön gösteren olsun. Bakın ben güveniyorum. Bu millet bu iktidarı gönderecek bu sefer. Ama sizden şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu düşünmenizi istiyorum. Bir, silah satan birisi barış ister mi? İstemez. Peki ilaç satan birisi sağlık ister mi? İstemez. Peki din tüccarlığı yapan birisi bilim ister mi? Peki hırsızlık yapan birisi hukuk ister mi? İstemez. Biraz derin düşünmemiz lazım. Bakın 20 senedir bu iktidar bu muhalefetten, bu muhalefet bu iktidardan memnun. Memnun.
Bilerek yapıyorlar, bilerek. Bilerek yapıyorlar. Türk milleti anti-emperyalisttir. Anti-emperyalisttir. Böyle Amerikancı Mamerikancı göründüğün zaman kaybedersin. Kaybedersin. Amerikancı göründüğün zaman kime hizmet edersin? Erdoğan'a hizmet edersin kaybettiğin zaman. Ne demek istediğimi iyi düşünün. Ne demek istediğimi iyi düşünmenizi istiyorum. Ben bu millete güveniyorum. Bu seçimde hepsini bir çuvala koyup göndereceğiz. Memleketi iktidara getireceğiz. Memleketi. Bakalım fiyatlar nasılmış bir görelim. Hani geçenlerde markete gitti Erdoğan. Fiyatlar diyor gayet uygun. Ya sanki her hafta gidiyor da. Her hafta gidiyor sanki de. Ya da acaba diyorum 100 bin lira Cumhurbaşkanı maaşına göre mi uygun? Neye göre uygun? Şöyle bir gezelim görelim bakalım. Hadi siz de gelin benimle beraber bir gezelim dolaşalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Başkan İnce, Başkan İnce, Başkan İnce. Yalova'nın gururu Muharrem İnce. Halkçı İnce diyor. Niye Yalovalıyım abi? Neden karışıyorsun ki sen bana? Ya halkçıyım, tamam halkçıyız, Atatürkçüyüz. Başkan İnce, Başkan İnce, Başkan İnce, Başkan İnce.
Vallahi yazık ya, bizi ne hale getirdiler ya. Ne hale getirdiler bizi, yazık günahtır ya. Ya bu adam gitsin artık başımızdan ya. Başkan İnce geçsin kardeşim.
İnsanlar git bak sandığa geldiğinde nasıl oy verecekler? Bu insanlar böyle nankör.
Böyle nankör bunlar.
Evet, Gerçekten nankör. Alkışlıyorlar, alkışlıyorlar. Nasıl kazanıyor? Sen verme, ben verme, o vermesin.
Kim veriyor bu oyu ona ya?
Nasıl kazanıyor?
Değil mi abla? Helal olsun valla.
Herkes birbirine veriyor. Yalan hep.
Tamam abla, sakin ol.
Millet halinden memnun. Memnun. Herkes halinden memnun. Nerede hani?
Ulusal kanal. Buyurun buyurun.
Taze günlük biberler buyurun.
Fiyatlar bizim yanlış. Her şey bağlı. Ne olacak bu bizim halimiz?
Hocam kameraman çekiyor mu?
Çek. Arkadaşlar çek.
Abi bir şeyler soracağım.
Haberlere verecekler o.
Abi bir kilo torba 25 lira. Mazot 15 lira. Halimiz nasıl olacak? Çok merak ediyorum gerçekten. Efendim? Boş ver meşhur olmayı. Abi bunun kilosu 25 lira. 1 litre mazot 15 TL. Haftada 6000 lira mazot tüketiyoruz. Nasıl olacak bu iş? Bizim haftalık kazancımız 6 lira var mı abi? 6000 lira. Bir işçinin 20, yani aylığı şu an asgari ücrete 4250 lira değil mi? E biz 6000 lira sadece mazota para veriyoruz. Nasıl olacak bu iş? Kazancımız nereden gelecek?
Doğru söylüyorsun.
Haksız mıyım abi ya? Vallahi billahi 6000 lira haftalık mazot harcıyoruz ya.